Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu sizce?
Var.
Neden var peki? Sebepleri nedir?
Ortalığı görüyoruz işte, ekonomi, her şey var, terör vesaire şu hepsinden erken seçim ihtiyaç. Değişiklikte her zaman yarar vardır.
Peki Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hangilerini tanıyorsunuz peki?
Hepsini tanırım.
Mesela örnek verecek olursanız.
Taner Yıldız'ı tanırım. O zaten dolaydan akraba düşer.
Başka?
Ya hangisini söyle? Melitaş'ı tanırım ama sevmem. Ayrı.
Kayseri milletvekilleri Kayseri için yeterli seviyede halkla ilişkiler ve faaliyetler konusunda.
Değil. Sıfır.
Şikayetiniz nedir?
Vallahi ya sadece milletvekili olmak, oraya gitmek, vatandaşın hani giriyorlar mı içeriye? Vatandaşın arasına giriyorlar mı? Yok.
Olası bir erken seçimde Cumhurbaşkanlığı ve vekillik seçiminde kime oy vereceksiniz?
Şu anda karamsarım.
Hangi partiler arasında kararsızsınız?
İşte AK Parti hakkında kararsızım.
Yok. İşte oy verecektiniz partiler arasında hangileri arasında kararsız?
Partisi olarak soruyorsun ya. Ha vallahi işte ya İYİ Parti'ye vereceğim ya Anahtar Partisi'ne vereceğim.
İkisinden biri.
Ha?
İkisinden biri.
İkisinden biri tabii.
Teşekkür ederiz. Sağ